Herkese hello dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir tenis videosuyla karşınızdayım. Hadi bakalım yavaştan geçelim oyunu. Ücretsiz oyuna. Kazanamadık arkadaşlar. Arkadaşlar da oynayan var mı? Ülkede kaçıncıymışız merak ettim. Oha, adamlara bak. Milletin puanına bak. Ekipmana gel abi. Uf, gözlerim aşırı yanıyor. Bin elmas. Oha. Oğlum bu ne kadar pahalı bir şey ya. Abi millet nasıl alacak? Ben gerçekten kafam almıyor. Ne? yedi yüz kırk dörde Emily Washington. on beşe. Hmm. Bakmam lazım abi. Benimki daha iyi. Yok abi, bizimki daha iyi. Bunlarınki boş. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğumuz gibi boş karakterler. Ücretsiz elmas. Günlük teklif. Geç abi, bunların hepsi boş. Çipler ne kadarmış merak ettim. bin beş yüz lira. Ha, ilerleyen zamanlarda alınabilir. Lucky Shot. Ha, daha başlamamış. Neyse, sağlık olsun. Birebir. Abi bu niye açılmıyor? O kadar oyun oynuyorum, hiçbir türlü açılmıyor ya. Backhand'i ve hızı iyi bir tık. Hmm. Hadi bakalım dostlar. Rakibi köyüne gönderiyoruz.
Ne? Ha, ha tamam. Ne? Dışarıda mı? Uf, var ya yemin ederim tenisçi olsaymışım. Oha. Nikolas Brezilyalı. Hadi oğlum at. Hadi yürü köyüne. Ne? Oha. Lavuğa bak. Ne kadar iyi oynuyor. Bayağı zorlandım. Evet dostlar, hadi bir daha. Oğlum bu aşırı hızlı vuruyor. Yemin ederim tutulmuyor. Aa, çok kötü oynadım. Hadi oğlum hadi. Hadi hatta ben sana bir göstereyim oyun nasıl oynanıyormuş. Hadi bakalım, hadi bakalım. beş üç. Match point. Ne? Allah kahretsin. Abi adam bayağı iyi oynuyor. Adam bayağı iyi oynuyor. Nikolas kardeşim, seni tebrik ediyorum. Gerçekten güzeldi.
Bayağı iyi oynadı ya adam. Hakikaten yiğidi öldür hakkını yeme. Evet abi, dördüncü seviyede olduk. Ödülleri topla diyelim. Kort. Tamam. Tamam, bunları bir sonraki videoda giyeriz abi. Yok kardeşim, hiçbir şey istemiyorum. Ne ödülü gelmiş abi? Toplayalım. Tamam, iki tane bu gelmiş. Geç abi. Bunu da geç abi. Açmaya başladı abi. Dostlar, sezon biletlerini inceleyelim bir şöyle. Yani aşırı şekilde fazla oynuyorsanız satın alınabilir. Ama benim gibi haftada iki üç kere giriyorsanız bir tık sizi zorlar. Bu video o kadardı dostlarım. Başarılar gelmiş mi bakayım bir aynen. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.